Evet arkadaşlar, aşk acısını unutmak için ne yapmak lazım diye seyircilerimize kağıtlar dağıttık. Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız diye gelen cevapları söyle. Buradan soralım. Aşk acısını unutmak için ne yaparsın Derya?
Ne yaparım? Bilmiyorum.
Ha?
Zamana bırakırım.
Zamana bırakırsın.
Aynen, unutamam, zamana bırakırım ben.
Zamana bırakırsın.
Yani acısını yaşamadan geçmez herhalde.
Acısını yaşamadan geçmez diyorsun.
Yaşa bak, sanatçı adam öyle diyor.
Peki, çok güzel. Ee, seyircilerimizin cevapları daha güzel. Bir seyircimiz aşk acısını unutmak için ne yaparsınız da yazsam olmuyor, yazmasam olmaz yazmış.
Ha güzel.
Bir seyircimiz üç babalara sığınırım.
Yazsam. O ne?
Orhan Baba, Ferdi Baba, Müslüm Baba diye.
Bravo ya.
Güzel.
Süpermiş.
<laughs> Bunu kim yazmışsa alnından öpeyim.
Süpermiş.
Aşkı bulduk da acısı kaldı, bırak ya.
Süper, süper, süper. Vallahi öyle.
<laughs> Çok iyi ya.
Daha da daha da felaketi altına bir de şey yazmış. Aşkı bulduk da acısı kaldı, bırak ya git programını sun yazmış. <laughs> İyice yazıyor, bir de fırçayı da kayıyor sonunda.
Ya pardon.
Oo, Gamze demiş ki onu bana aşık olanlar düşünsün canım demiş.
Gamze kim?
Öyle yazıyor, çıkmıyorlar.
Gamze kim? Bakalım.
Aşk acısı <laughs> yaza çıkmaz. Aşk acısı dediğin nedir ki gülüm, sen hiç baş parmağını masaya çarptın mı diye yazdı.
Süper, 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 süper.
Ya çok zekice cevaplar ya.
Barış'cığım inceden hazırlan kardeşim. İnceden hazırlan. Nerede sazın sözün? Evet, Barış'a bir yer ayarlayalım orada. Ay bu güzelmiş. Sakız çiğnerim babaannem iyi gelir dedi diye yazmış. Aşk acısını azaltmak için en sevmediğim hayvanı alır ve o hayvana onun adını veririm diye yazmış. Kim, kimden geldiyse.
Aa, hayvana yazık.
Evet. Kahramanmaraş biberi yerim o daha acı diye yazan var. Tekeli zengin ederim diye yazmış. Birisi aşk acısını yenmek için dil öğrenirdim diye yazmış.
Nasıl yani?
Tabii. Dili öğrenecek, göster göster kendini. Tabii dili öğreneceksin çünkü yurt dışına hemen değil mi?
Dil dile değmeden dil öğrenilmez yoksa onu mu duydu?
Büyük ihtimalle de evet olabilir.
Hangi dil? <laughs> Kuzey Avrupa dilleri.
Kalin, kakalin, kakalin, kamaya, sanuya damalin, damalin, kamaya, ekalin, kakalin, kakalin, kamaya, sanuya damalin, damalin, kamaya. Evet, bir arkadaşımız demiş ki, <laughs>
Beyaz. Bu hesaba bakılırsa Türk erkeklerinin yüzde sekseni Rusça biliyor diyebiliriz de biliyorlar artık yani.
e biliyorlar, büyük ihtimalle biliyorlar. Buradan hemen baksana.
Evet, bu atasözü ciddiyse.
Aşk acısını unutmak için Akdeniz Üniversitesi'nden Hülya Sancar, kimse adını yazmıyor çünkü, alışveriş yaparım demiş.
Mikrofon.
Evet. Bir arkadaşımız başka birine dikey geçiş yaparım demiş.
<laughs> Dikey geçiş.
Yeni aşk, yeni aşk acısı bulurum, çivi çiviyi söker yazmış.
Dikey geçiş. Çok güzel ya.
Aşk acısı mı? O kim? Beşiktaş'ta mı oynuyor yazmış. Kavga çıkartırım, beyaz şova gelirim. Telefon şirketlerini zengin ederim. O atlatmak için bu acıyı hiçbir şey yapmam. Aşkın en güzel yeri orada, vitamini kabuğunda yazmış. Evet.
Vay be.
Bir depresyona girer çıkar kendime gelirim demiş.
Şair.
<laughs> Ya bunu kim ya?
Ne demek?
Atlatamam, ölür giderim, kokana kadar kimsenin haberi olmaz diye yazmış.
Atlatamam yalnız.
Bebekte üç beş tur atarım, olmadı bir de sinema yaparım, direkt Demet Akalın'a bağlarım demiş. Kağıtları dağıtan sarı saçlı kim diye yazmış bir tanesi. Evet.
Hemen atlatacak.
Baya Tutku'nun baya, Tutku'nun baya şeyi fanları oldu ha. Facebook listemdeki kızları baştan aşağı bir daha incelerim. Boksa başlarım, acı yok Rocky diyorlar çünkü diye yazmış. <laughs> Evet, seyircilerimize de teşekkür ediyoruz. Sevgili Barış, kırmızı mikrofonu vereyim. Başka buradan gelip gidecek bir şey var mı çocuklar? Allah'ını seversen.
Çok güzel ya.
Vallahi hazır geliyorum. Barış bir şey istiyor musun? Ekmek arası helva melva vallahi. Çünkü biz burada sefer yapıyoruz devamlı. Yani ben bu yolun yolcusuyum. Buyur Barış'cığım. Çok selam söylediler. Çok selam söylediler. Şimdi Barış'ı Barış'ı bir ben size bir ufak tanıtayım. Barış bin dokuz yüz doksan doğumlu, iki bin dört yılında İTÜ Devlet Konservatuvarı'ndan mezun olmuş. iki bin üç yılında kendi bestelerinden oluşan
seksen mi doğumlu?
doksan için biraz fazla büyük ya.
Tohum adlı bir enstrümantal ağırlıklı...
seksen doğumlu musun?
O seksen.
doksan iyiymiş. seksenli adamı doksan yaptım. Bana da yapsana aynı şeyi.
Ha doksan doğumlu mu dedim?
Ama küçük küçük gösteriyorsun ama.
Güzel güzel hareket.
Şu, şu mu?
Şimdi Düşlere Yolculuk adlı bir albümü var Barış'ın. Müthiş saz çalan, gerçekten de ee, Arif Sağ ve Erdal Erzincan gibi ustalarla ortak çalışmalara katılmış. Kardeş Türküler grubuyla e, konserler vermiş. E, grubun Bahar ve Çocuk Haklı albümlerine düzenlemeler yapmış. Dünyaca ünlü Udi Marcel Khalif e, Türkiye'de verdiği barış konserlerinde perküsyonla eşlik etmiş gibi gibi daha da devam ediyor. Barış'ın bu albüm de yeni çıktı, doğru mu?
Yanlış var da düzeltelim mi Beyaz?
Ne abi?
Şey var, bir iki yanlış var, düzeltelim mi? Marcel Halif'le de çalışması var. Ama asıl Arta Tunç'la falan çalışmaları var.
Çalışması var.
Ara Dinkjian'la.
Arta Tunç ve Ara Dinkjian'la, evet.
Onlarla da var.
Var. Daha Barış'ı ileride de çok göreceğiz programlarımızda inşallah. Barış sazı çalarken bir bir rahatlık var, bir hani ustalık da var da bir rahatlık var abi ya. Çok acayip çalıyorsun gerçekten de. Önce onun için hayranlığımı belirtmek durumundayım.
Eyvallah, sağ olasın.
Enstrümantal albüm çıkartmış ama Barış'ın sesi neden enstrümantal yapmış dedirtecek kadar da çok acayip. Sesi duymak lazım. Ama Barış'a ben büyük bir alkışı şunun için istiyorum. Şunun için istiyorum. Söyleyeyim, öyle alkışlayın. Gerçekten de ben tanıdım. Tanıdım, sadece iki kelime ettik. İki kelime bazen aylarca tanırsın hiçbir şey olmaz. O iki kelimede Barış, yani hani insan gibi insan, adam gibi adam denir ya, işte onlardan bir tanesi. Onun için öyle bir alkış alayım. Çok acayip bir adam ya. İyi ki varsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.